Oluyor. Bulut teknolojisiyle birlikte ve IP teknolojisiyle birlikte artık bunu değiştirmek mümkün. Biz müşterilerimize sattığımız iletişim sistemlerine sürekli yeni faydalar kazandırabilmek istiyoruz. Ve bunu başarmak için kendimizi bulut çözümlerinde özellikle Software as a Service kısmında konumlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla biz şu anda portföyümüzde bulunan bütün IP santrallerini ve IP telefonlarını aslında bulut bağlantılı hale getirdik. Bunu yaparken de <clears throat> HTTP gibi, SIP gibi standart teknolojiler üzerinde geliştirdiğimiz arayüzleri kullandık. Ve bu arayüzler üzerinden santrallerimiz ve telefonlarımız kendileriyle ilgili statik verileri, işte ayarlar gibi, yazılım versiyonları gibi, seri numaraları gibi bilgileri buluta aktarabilir hale geldiler. Ve aynı zamanda kendi üzerlerinden geçen çağrılarla ilgili bazı bilgileri de buluta gönderebilir duruma geldiler. Bu iki özellik sayesinde topladığımız bilgileri biz bulutta tabii çeşitli şekillerde işlemek mümkün. Ve burada hayal gücümüzü kullanarak yeni servisler geliştirmek ve bunları hızlı bir şekilde hayata geçirmek mümkün. Bunlara örnek olarak geliştirmiş olduğumuz iki tane basit uygulamadan bahsetmek istiyorum. Basit diyorum çünkü biz bunları çok hızlı bir şekilde geliştirdik ve devreye alabildik. Sync uygulaması aslında bir santral, basit bir santral yönetim uygulaması diye düşünebilirsiniz. Sync sayesinde biz IP santrallerimizin aktivasyonunu ve bütün ürünlerimizin garanti işlemlerini sanal ortama taşımış bulunuyoruz. Ve hem bayilerimiz hem son kullanıcı müşterilerimiz portale üye olarak, Karelport'a üye olarak bu işlemleri kendileri yapabiliyorlar. Sistemlerinin lisans anahtarlarını öğrenebiliyorlar. Bunları IP sistemlerine, iletişim sistemlerine yükleyebiliyorlar ve aktifleştirebiliyorlar. Buna ek olarak Sync uygulaması iletişim sistemlerinin Karelport'a olan bağlantısını yönetiyor. Kullanıcı adı ve şifrelerini atıyor ve bu kullanıcı adı ve şifreler üzerinden Karelport'a SIP üzerinden bağlanabilmesini sağlıyor ve buradan gelen çağrıları yönetiyor. İletişim sistemlerinde ezel ahır, çok eskiden beri süregelen bir güvenlik problemi var. İletişim sistemleri zaman zaman saldırılara maruz kalıyor ve bu saldırılar sonucunda iletişim sistemlerine giren hackerlar bu sefer dış hat alarak İşte değişik ülkelere diyelim genellikle aramalar yapıyorlar ve buradan çok ciddi maliyetler çıkabiliyor. Bu sadece IP teknolojisine özgün veya sadece Türkiye'ye veya spesifik olarak bir üreticiye özgün bir problem değil. Dünya genelinde bütün üreticilerde ve bütün santral teknolojilerinde, analog olsun, IP olsun görülebilen bir problem. Örnek olarak burada Avustralya'dan bir örnek görüyoruz. 46 saatte 11.000 uluslararası çağrı başlatılmış KOBİ'nin santralinden. 2 günden biraz kısa bir sürede ve 120.000 Avustralya doları fatura çıkmış KOBİ'ye. New York'ta bir örnek, Küba'ya yapılan çağrılarda 3 gün boyunca 45.000 dolarlık faturaya maruz kalmış bir KOBİ. Dolayısıyla biz buna bir güvenlik önlemi alabilir miyiz diye düşündük. Ve buradan FrEN, fraud engelleme uygulaması fikri çıktı. Ve fikir çıktıktan sonra biz 2 hafta gibi bir sürede biraz önce bahsini ettiğim arayüzlerle bunu hayata geçirebildik. FrEN uygulaması ne yapıyor? İletişim sisteminden yapılan, iletişim sistemi yöneticisinin belirlediği bir arama politikası var. Şu saatler arasında, şu günlerde, hafta sonunda, nasıl isterseniz, şu yönlerde, uluslararası yönde, cep telefonu, şehirler arası yönde, şu kadardan fazla çağrı başlatılırsa bana e-mail gönder ve veya SMS gönder şu numaraya ve veya bu çağrıları engelle, artık izin verme diye bir profil belirliyor. Bu profilin dışına çıkıldığı zaman santralden yapılan aramalarda gerekli uyarılar gerçekleşiyor. Burada bir ekran kesiti görüyoruz. Kurulmuş bir kuralla ilgili, uluslararası yönde kurulmuş bir kural. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günleri 8-18 saatleri arasında, yani bu iş saatleri içinde demek, başlatılan çağrılarla ilgili bir kural. Bir sonraki ekranda da böyle bir kural sonucunda gönderilebilecek bir SMS örneğini görüyoruz. Bu direkt olarak kullanıcının belirttiği numaraya gönderilen bir SMS oluyor. Tabii ki bu uyarıyı aldıktan sonra bir ters bir faaliyet olduğunun farkına varıp sisteme girip bakıp gerekli önlemleri almak gerekiyor. Tabii çağrı engelleme opsiyonu seçildiyse artık santral o çağrıları yapmıyor. Bu iki tane basit örnekti. İki tane daha size örnekten bahsetmek istiyorum. Bunlar şu anda üzerinde çalışmakta olduğumuz ve kavram ispatı aşamasında olduğumuz çözümler aslında. Bir tanesi bulutta tümleşik iletişim, bulut UCAP adını verdiğimiz bir ürün olacak eğer kavram ispatı aşamalarını geçebilirsek. Burada teknik ispatla birlikte finansal fizibilite de önemli tabii. Biraz sonra bahsedeceğim bundan.
Ve bundan bahsetmek için önce çok kısa bizim tümleşik iletişim uygulama platformumuzdan bahsetmek istiyorum. UCAP adını verdiğimiz. Tümleşik iletişim bildiğiniz gibi birçok değişik iletişim ve etkileşim yöntemini bir araya getirerek ve bunların kullanıcının durumundan da faydalanarak kullanıcıya kolay bir şekilde sunulması sayesinde verimliliği artırıcı ve üretkenliği artırıcı bir çözüm aslında. Burada değişik iletişim yöntemleri görüyoruz. Telefon, e-mail, sesli mesaj, anlık mesaj, durum bilgisi, fax mesajı, video görüşmeleri gibi birçok değişik yöntemi bir araya getiren, birleştiren bir platform. Biz bu platformu yurt dışında bir firmaya yaptığımız yatırımla aslında hayata geçiriyoruz ve ortak Ar-Ge çalışması içindeyiz Amerika'da bir firmayla. Ve bu firmayla birlikte hem Türkiye'de hem yurt dışında bazı önemli referanslarımız oluşmaya başladı. Burada Türkiye Bankalar Birliği, Airties, ÖSYM, İstanbul Ticaret Üniversitesi gibi kurumlar ve kuruluşlar şu anda UCAP çözümümüzü kullanıyorlar. Yurt dışından bazı örnekleri Red Hat, hepimizin bildiği Red Hat, 6000'den fazla kullanıcısı için UCAP çözümünü kullanıyor. Üniversitelerde oldukça kabul görmeye başladı. Colorado State, Lafayette gibi üniversitelerde, keza Türkiye'de de Ticaret Üniversitesi, İstanbul Ticaret Üniversitesi gibi referanslar var. Almanya'da Deutsche Telekom'un bir alt kuruluşu olan, sistem entegratör kuruluşu olan T-Systems, bunu sanallaştırma yöntemiyle public cloud'a taşımaya başladı. Ve belki de en önemli referansımız Amazon. Hepimizin bildiği büyük Amazon. 50 binden fazla kullanıcısı için dünya genelinde şu anda UCAP sistemini kullanıyor. T-Systems'dan biraz bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi sanallaştırma yöntemiyle UCAP'i işletmelere sunuyorlar Almanya'da. Fakat 100 ve daha fazla kullanıcısı olan işletmelere pozisyonlayabiliyorlar maliyetlerden dolayı. Biz burada yaptığımız Ar-Ge çalışmalarıyla UCAP'i buluta taşımayı hedefliyoruz ve buluta taşıdıktan sonra bunu KOBİ ölçeğinde satabilmeyi ve pazarlayabilmeyi istiyoruz ve şu anda bunun kavram ispatı ve saha testleri devam ediyor.
Son olarak WebPhone diye bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Bu da dediğim gibi kavram ispatı aşamasında olan bir uygulama. WebPhone sayesinde kurumsal web sitenize ve kurumunuzun geliştirdiği bazı akıllı telefon uygulamalarına bir widget ekleyebiliyorsunuz. Ve bu widget'in içine bazı IVR'ınızı yansıtacak şekilde arama seçenekleri koyabiliyorsunuz. Ve bu arama seçenekleri sayesinde kullanıcılar, web sitenizi gezen kullanıcılar veya akıllı telefon uygulamanızı kullanan kullanıcılar istedikleri departmana bir tık sayesinde Voice over IP üzerinden direkt olarak ulaşabiliyorlar. Ve siz burada hangi seçeneklerin yer alacağına kendiniz karar veriyorsunuz ve bu seçenekler tıklandığında ne gibi bilgilerin toplanarak nereye yönlendirileceğine aslında yine siz karar veriyorsunuz. Ve bunu da biz Karelport'tan bir bulut servisi olarak yönetebiliyoruz ve bu widget'ın işte provizyonlamasını, lisanslamasını ve ücretlendirmesini, tahsilatını bulut ortamından, Karelport'tan yönetebiliyoruz. Bu dört uygulamadan ve IP santrallerin, IP telefonların bulut bağlantılı olmasından bahsettik. Ama bizim vizyonumuz bununla sınırlı değil. Karel bugün araç takip işinde ve aynı zamanda biraz önce söylediğim gibi güvenlik işinde. Araç takip sistemimizin de bir bulut parçası var, bileşeni var. Bu da bir bulut servisi ve güvenlik sistemlerini düşündüğümüz zaman alarm izleme gibi veya görüntü depolama gibi farklı bulut servislerini de sunmak mümkün. Ve bu şekilde baktığımız zaman aslında bizim vizyonumuz sadece IP santrallerini buluta bağlamak değil, bulutu bir makineler arası iletişim ve servis platformu olarak pozisyonlamak. IP santralleri ve telefonları da aslında birer makina, yönetilmesi gereken ve üzerinde servisler verilebilecek birer makine olarak görmek. Dolayısıyla bizim Karelport vizyonumuz bu. Benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Sanırım zaten 15 dakikayı da doldurdum. Biraz 2 dakika geçmiş olabilirim. Eğer sorularınız varsa memnuniyetle cevaplamaya çalışırım.